Burası Kızılcaören kasabasının yazlık mevkii. Burası festival için olsun, gençlerin buluşma noktası için olsun. Gayet güzel, hoş, muntazam bir piknik alanıdır. Tüm Kızılcaörenli dostlarımızı buraya davet ediyoruz ve tavsiye de ediyoruz.
Bunları ya.
Aslında festival burada mükemmel olur ha.
Ha?
Festival burada diyor, mükemmel olur.
Evet.
Şu karşı tarafa cihazlar kuracaksın orman olduğu bölüme. Buraya tam böyle halkın şey yerleşecek. Pazar kısmını şuraya, halkı da şuraya koyacaksın. Herkes suya rahat gidip gelecek. Buraya aslında güzel bir depo yapılınca
Çeşme falan var.
gayet güzel, muntazam bir şey olur. Ha, hakikaten diyorum abi. Buranın suyu nereden geliyor Hakan abi?
Şu dereden oradan şey. Şeyden çıkıyor gerçi ya. Yerinden çıkıyor böyle sazlık buraları.
Saz suyu mu?
Su çok güzeldir. İçmeni tavsiye ederim.
O zaman bir içelim.
Hadi gel.
Bari içerken çek beni. Ankara'da sıcak elli derece iken biz şu anda burada üşüyoruz. Tarih on iki sıfır yedi iki bin yedi.
Şükrü Bey, nasıl suyumuzun tadı?
Vallahi tavsiye ederim bir daha için.
Abi ben bunu Ankara'da pazarlayayım ya.
<laughs> Vallahi. Duman geliyor bak, dumanlar geliyor.
Dumanları yakaladım değil mi baba?
Ankara'da var ya çok güzel para eder ha. <laughs> Valla. Aslında bizim şirkete satsam yeter. Şu peçene suyusunu satsam yine anlamazlar. <laughs> Al al mantarını al. <laughs>